Değerli hocam, Jeoloji Yüksek Mühendisi Beytullah Saraç, hoş geldiniz. Ee, Marmara'da gerçekleşen, çok teşekkürler, ee, bu deprem herkeste tabii ki endişe yarattı.
Hoş buldum.
Ee, beklenen İstanbul depremi bu deprem miydi değerli hocam? Görüşlerinizi sormak isterim.
Evet, e, beklenen İstanbul depremi bu fay üzerindeki bir depremdi. Yani Adalar fayında, işte Kuzey Marmara'daki başka faylarda değil.
Hı hı.
Yani İstanbul'un e, Marmara Denizi'nin kuzeyindeki e, riskli olan konum, bizim deprem beklediğimiz konum Kumburgaz Çukuru'ndaki bu faydaydı.
Hı hı. Bu yüzyıldaki deprem riskini İstanbul için atlattık e, demiştiniz bir e, sıcak bir paylaşımda. Bu paylaşım beni rahatlattı açıkçası. İstanbullular da e, Marmara'da yaşayan değerli izleyicilerimiz de rahatlayabilir mi diyebilir miyiz öyleyse?
E, şimdi şöyle, e, bu fayda aslında altı buçuk e, büyüklüğünde bir potansiyel var. Yani bu fay altı buçuk büyüklüğünde bir deprem üretebiliyor.
Evet.
Fakat şimdi e, çeşitli araştırmalar var bununla ilgili. E, ve şu anda deprem çok yeni, veriler tam net değil. E, fakat şimdi e, artçıların devamı, artçılar devam edecek, artçılar devam ediyor. Onları takip etmemiz e, gerekiyor.
Evet.
E, daha sonra e, diğer verileri de takip etmemiz gerekiyor. Çok erken konuşmamız, konuşmamamız gerekiyor. Fakat şu anda görünen o ki e, yani bu, bu, bu fay üzerinde e, şunu da belirtmek istiyorum.
Hı hı.
Bir de neden tam konuşamadığımızı. Şimdi beş nokta dokuz ve altı gibi büyüklük veren e, kuruluşlar da var. Fakat e, altı nokta iki, altı nokta üç şeklinde verilen kuruluşlar da var.
Hı hı. Bu neyi değiştirir?
Şimdi bunların hepsini, hepsini değerlendirmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Eğer burada altı nokta üçlük bir deprem bu fay üzerinde olduysa stres tamamen boşalmış olabilir. Ama diyelim ki daha düşük altı olursa yine buna benzer bir deprem bu fayda olabilir. Fakat yani şunu kesinlikle e, söyleyebiliriz. E, yedilik bir deprem olmaz. Yani altı buçuğun çok üzerinde bir deprem e, riski bu fayda yok. E, sizin sorunuza direkt cevap verecek olursam, yani e, beklenen İstanbul depremi bu fayla savuştu mu e, artık di-, diyecek olursak, e, bu, bu eğer bu deprem altı nokta üç ise e, veya altı nokta dört ise o zaman e, evet beklediğimiz deprem buydu ve risk tamamen geçti diyebiliriz.
Hı hı.
Yani biraz böyle hani birkaç ihtimali konuşmamamızın sebebi de e, veri
Sesinizi alamadık hocam. Son cümleyi tekrar etmenizi rica edebilir miyim?
Ya, e, telefonlar e, geliyor yukarıdan, sanırım kesiliyor yayın.
Evet.
E, şöyle
Olsun.
Evet, şöyle, e, yani buradaki depremi şimdi tam, e, net konuşamamamızın, birkaç ihtimal saymamızın sebebi veriler, yani deprem çok sıcak ve veriler daha tam netleşmiş değil.
Evet.
O yüzden de bu ihtimaller üzerinden gidiyoruz.
Hı hı.
Ama net söyleyeceğimiz bir şey, bu depremin Büyük İstanbul depremi, İstanbul'u yok edecek, yıkacak, e, deprem senaryolarını, e, çürüten bir deprem olduğunu söyleyebiliriz.
Hı hı.
Yani risk Adalar fayında değil, risk başka yerlerdeki faylarda değil, risk Kumburgaz fayında. Ve gördüğünüz gibi altının üzerindeki bir deprem İstanbul'u yerle bir etmedi. Ya bunları söylerken bazen hep unutuyoruz şunu, ama şunu söyleyelim. Tabii ki İstanbul'un gelecekteki depremlere hazırlanması gerekiyor. Depreme hazırlıklı, deprem dirençli bir şehir haline gelmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bunu söyleyelim çünkü ondan dolayı da linçliyorlar bizi. Yani o zaman hiç İstanbul'la uğraşmayalım mı? İşte İstanbul'daki çürük binalar dursun mu gibi e, böyle bir savunmalar geliyor bize. Yani biz tabii ki onu söylemiyoruz. İstanbul'da hiçbir şey yapmayalım artık. E, işte günlük güneşlik e, bir şekilde yaşayalım demiyoruz. Çünkü deprem olmadan yıkılan binalar var. E, yan tarafında temel kazısı yapılırken kayan e, binalar var. Bunları düşündüğümüzde tabii ki İstanbul gelecekteki yüz elli yıl sonraki, iki yüz iki yüz elli yıl sonraki depremlere hazırlanmalı. Bunu da belirtelim. Fakat e, herkesin, çoğunluğun söylediği gibi e, yedinin üzerinde bir deprem riski İstanbul'da yok.
Değerli hocam, peki e, bu ve benzeri bir başka deprem e, durumunda İstanbul'da en çok riskli gördüğünüz bölgeler nereler, ilçeler nereler? Bunu da sormak isterim.
Şimdi bununla ilgili de aslında zaman zaman bakıyorum ben. Şimdi depremi hiç hissetmeyen yerler var İstanbul'da. Ben hissetmedim diyen arkadaşlar gördü. Pek çok kişi benimle paylaşıyor.
Hı hı.
Özellikle Anadolu yakasında mesela hissedilmeyen yerler fazla. Yani depremin konumuna baktığımızda aslında en çok, yani burada riskli alanlar işte depreme yakın, hemen depremin kuzeyini düşündüğümüzde, odak noktasının kuzeyini düşündüğümüzde, oraya baktığımızda yani Avcılar, Beylikdüzü, Çekmece Gölleri etrafındaki zemini kötü yerler, heyelanlı alanlar var. Buralar aslında en çok risk e, taşıyan alanlar. Yani bir altı nokta beşlik bir deprem olduğu takdirde en fazla buraya zaten hasar verebileceğini söylemiştik. E, şimdiye kadar da sanırım bir e, yıkım ihbarı gelmedi ama tabii İstanbul çok büyük bir alan. E, bana bana e, fotoğraf atan, video atan arkadaşlar olmuş.
Evet.
Yani evlerinde eşyaları dökülen, e, işte kırılan, e, birazcık böyle çok hasar almasa da hani çatlaklar oluşan yerler gördüm.
Evet.
Fakat henüz bir yıkım haberi gelmedi. İnşallah da gelmez. E, yani söylediğim gibi inşallah bu deprem altı nokta üç büyüklüğündeki bir depremdir veya işte altı nokta üç, altı nokta dört olursa o stres tamamen boşalmış demektir. Ve de artık e, bu yüzyıldaki deprem riskini de artık atlatmış oluruz diyelim.
Evet, güvenli bina deyince e, ne anlamalıyız? Hangi binalardan uzak durmalı? Çünkü sadece insanlar kendi evlerinde bulunmuyor, gün içerisinde oradan oraya yer değiştiriyoruz.
Evet.
Nelere dikkat etmek gerekir diye son sorumda yöneltmek isterim.
Evet, ya şimdi bununla ilgili, e, şu anda işte helikopterlerle, dronlarla sanırım, e, havadan, e, birazcık tarama yapılıyor, yıkılan bina var mı diye, ama daha sonra bir hasar tespit çalışması yapılacaktır İstanbul genelinde. Yani asıl güvenli alanlar bu hasar tespit çalışmaları sonucunda, e, söyleneceklerdir.
Hı hı.
Yani şöyle söyleyeyim, yani binasında kırık, çatlak, büyük, çok derin böyle kırıklar, çatlaklar olan yerler o binanın zaten e, yani gözümüzle de baktığımızda hasarlı e, olabileceğini, e, düşündürür.
Hı hı.
Ama şunu söyleyeyim, özellikle böyle birinci, ikinci katındaki, yani bir apartmanı düşündüğümüzde yüksek katlı bir binayı veya fark etmez düşük katlı binalarda olsa olur. E, bodrumunda, birinci katında, hani ilk bir iki katı depreme, e, deplasman dediğimiz depreme aslında ilk mukavemeti gösteren katlar.
Hı hı.
Buralarda kolon ve kirişlerinde, yani bu binaların kolon ve kirişlerinde, taşıyıcı sisteminde, e, hasar olan binalar aslında riskli binalar oluyor. Hani duvarlardaki çatlaklar, işte sıvalardaki, e, ondan sonra yani, e, bu, bu şekilde, e, taşıyıcı sistemde olmayan çatlaklar aslında çok fazla, e, risk ifade etmiyor.
Hı hı.
Ama söylediğim gibi güvenli binaların, hani bizim binamız güvenli mi değil mi sorusunun cevabını hasar tespit, e, çalışmaları sonucunda gelen uzmanlar söyleyebilir.
Hı hı.
Çünkü hani size, siz baktığınızda, e, aslında çok hasarlıymış gibi görünüyor. Hani vatandaş baktığında işte duvarlar çatladı oluyor.
Evet.
Fakat uzman gözüyle bakıldığı zaman o çatlağın çok önemli olmadığı ortaya çıkabiliyor. Veya tam tersi, işte ya bu önemli değil, bu çatlak bir tane, işte kolonun bir tanesinde bir tane çatlak var, bundan ne olur, e, gibi düşünülüp aslında o çok ciddi bir çatlak da olabiliyor.
Evet.
Yani bunu, e, tam bu sorunun tam cevabı da hasar tespit çalışmaları sonrasında, e, ortaya çıkacaktır.
Hı hı. Hocam bir şey soracağım ve kapatacağız ama mesela bu deprem sırasında birkaç kişiden aldığım e, dönüş şöyleydi.
Evet.
E, binadan işte çıtır çıtır sesler geliyordu, böyle bir depremdi. Böyle bir şey söz konusu olabilir mi? Bu, bu binayla mı alakalı, e, depremin yapısıyla mı alakalı? Bu bir yüzey depremi miydi aynı zamanda? Bunu da sormak isterim.
E, şöyle, şimdi gürültü
Yani binadan ses gelmesi ne anlama geliyor? Çıtırtı sesi mi?
binadan ses gelebilir şöyle, çünkü yani o taşıyıcı sistemlerin şimdi kolon ve kirişlerin içerisinde çelik donatılar var.
Hı.
Bu donatılar birbirine bağlanmış şekilde ister istemez bir bina, şunu söyleyelim.
Hı hı.
Yani bir bina rigid bir bina yapılmaz. Tamamen hiç sarsılmayacak, hiç esnemeyecek şeklinde yapılmaz. Zaten böyle yapılması depremde çok büyük hasar almasına sebep olur.
Hı hı.
O yüzden zaten böyle elastik yapılır. Yani o sallantı esnasında kolon ve kirişlerin bağlantı yerlerinden, işte bina, e, sonra duvarların bağlantı yerlerinden, e, o sarsıntının, e, etkisiyle bu şekilde çıtırtılar gelebilir.
Hı hı. Hı.
Bir ikincisi depremin yapısıyla ilgili mesela uğultu geldi denilen yerler vardı hatırlıyorsanız. Evet, e, kır-
Evet, ben bunu yaşadım doksan dokuz depreminde. Evet.
Evet.
Bu uğultular depremde, yani şöyle düşünün, yerin altında kilometrelerce altında, mesela bu deprem sanırım on, yirmi iki ve kilometre mi, on iki kilometre mi derinlikteydi?
yedi küsür diye gördüm ama yanılıyorum belki de. Hı hı.
Efendim?
yedi küsür e, kilometre olarak gördüm ama yanılıyor olabilirim.
on iki kilometre kadar derinlikte. Yani şunu söylemeye çalışıyorum.
Doğrudur.
Yerin on iki kilometre altında kayalar kırılıyor. Bu kırıl, kırılmanın uğultusu aslında yukarıya çıkıyor. Ve o evet depremin sesi, depremin sesi oluyor aslında.
Hmm.
Yani o yer kabuğundaki kırılmanın etkisi oluyor. Çünkü büyük levha, e, toprak parçaları, kara parçaları birbirinden ayrılıyor, çarpışıyor veya işte kırılıyor, öyle söyleyelim. Ama bu evet depremin sesi oluyor.
Hı hı.
Ama bir de tabii ki de depremin sallantısı, yani binanın e, statik özelliklerine bağlı olarak da e, sallantısından dolayı binadan çıtırtı, gürültü, uğultu binadan da gelebilir.
Hı hı. Hı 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 hı. Çok teşekkür ediyoruz değerli katkınız için, değerli görüşleriniz için. Ee, Sayın Beytullah Saraç bizlerleydi.
Teşekkür ederim.
İyi günlerde görüşmek üzere. Hocam sağ olun efendim.
Çok tekrardan sağ olun.
Geçmiş olsun herkese sevgili izleyiciler.